Mevlana'nın e, belli bir silsile ile bağlantısını tam olarak söyleyemeyiz. Yani net olarak işte şu silsileden geliyor. Yani bununla ilgili söylenenler varsa da bireysel bir e, tarafı var. Yani eski geleneği sürdüren bir tarafı var. E, tabii Mevlana'nın dönemine gelinceye kadar bu gelenek biraz sekteye uğramıştı aslında. Yani ilk dönem tasavvufu dediğimiz bir tasavvuf, zühd ağırlıklı bir tasavvuf var. Burada bir kurumsallaşma söz konusu değil. Daha çok ilme ve takvaya dayalı bir hayat süren insanlar var. Bunun yanında da edebiyatı buna ekleyen, edebiyatı İslami düşüncelerle yoğuran bir tasavvuf anlayışı var. Mevlana bu silsilenin devamı. Yani herhangi bir şey içerisinde, bir müessese içerisinde şekillenmemiş. Fakat edebi olarak beslendiği sufi kaynaklar var. En başta Gazne şehrinden, gene Mevlana'nın geldiği bölgeye yakın bir bölgeden, Gazneli Devlet'in merkezi olan Gazne şehrinden Senai var. Senai Gaznevi. Onun İlahi Name adlı eseri özellikle Mevlana'nın başucu eserlerinden birisi. Bu şiir ilk defa e, mesnevi kalıbını tasavvufi konulara e, uyarlayan, onun hizmetine sokan bir şair. O açıdan önemli. Mevlana onun takipçisi. Onun ardından e, Nişabur şehri, Mevlana göç ederken uğradığı bir yer burası da. E, Attar-ı Nişaburi, Şeyh Attar meşhur, Tezkiretül Evliya, e, işte Mantıkut Tayr, kuş dili, e, Simurg kavramlarını bize e, kazandıran, daha doğrusu bizde yerleşmesini ve kültürümüzün şekillenmesini sağlayan bir sufi şair. Mevlana'nın aslında şeyhleri bunlar, belki manevi olarak böyle düşünebiliriz. Öbür taraftan da güçlü bir kimlik, kişilik olan babası var. Onun devamı niteliğinde. Sultanül Ulema tabii bir arif ve alim, Fakihlik, fakihlik tarafı var, e, vaizlik tarafı var, müderris. Ama tabii şiir yönü yok. Mevlana da diyor zaten işte ben kendi memleketimde kalsaydım şiire herhalde çok şeyimiz olmazdı, iltifatımız. Burası farklı, bu bölge şiire yatkın olduğu için böyle bir faaliyet yapıyoruz gibi söylüyor. Babasının da çok etkisi var tabii. Babasının, çevresinin, Muhakkik Tirmizi'nin getirdiği şeyler var. Şems-i Tebrizi'nin getirdiği şey. Bunlar hepsi ayrı yerlerden aslında. Ayrı damarlar ama Mevlana'da buluşuyor. Tasavvuf anlayışı aslında mutedil bir tasavvuf anlayışı, yani orta yolu benimseyen, keskin çizgileri olmayan ve daha çok da İslam dairesinde orta yolda, ehli sünnet şeyinde Maturidi itikadına yakın ama Eşariliği de fazlaca özümsemiş bir anlayış. Medrese eğitiminden gelen şeyler var. Aslında bugünkü tasavvuf geleneğini de belki temsil eden bir şey. Yani o zamanla bu zaman arasında bir karşılaştırma yaptığımızda bugünkü Anadolu'daki o tasavvufi damar böyle gelişmiş. Mutedil bir damar. Mevlana bunu temsil ediyor. Tabii öbür taraftan da içeriden tasavvufa yönelik şeyleri de var. Yani eleştiriler. Tasavvufa değil de sufilere diyelim. O dönemdeki bazı grupların durumlarına yönelik eleştirileri de rahatlıkla dile getiren bir tarafı var. Daha çok toplum içerisinde, toplumla haşir neşir bir yaşantısı olan birisi. Sufiliği de bu şekilde. Tabii ki, tabii. Yani çok e, güçlü bir şekilde bunu söyleyebiliriz. E, bir olgunlaşma e, evresidir aslında. Yani e, Mevlana'dan önce iki büyük şair bahsettiğimiz bu Senai ve Attar e, aslında e, yolu açan insanlar e, ve geliştiren insanlar. Mevlana'nın farkı, e, bunlardan farkı oldukça tabii bir seyirle şiir söylemesi. Yani plansız bir şekilde günlük hayatın içerisinde şiirle yaşıyormuş gibi şiir söylemesi, etkisi de oradan geliyor. Aslında beslendiği kaynaklar belki şiir damarı bakımından daha güçlü görünse de Mevlana'nın şiiri doğal olması, kendiliğinden kaynaması nedeniyle onların üzerinde, yani zirve noktada. Mevlana kendisini şair olarak görmese de aslında e, şiirin zirvesinde e, bir şair. E, Sehli mümteni dediğimiz e, kolay söylenip e, etkisi fazla olan e, bir şiiri söylüyor. Özellikle Divan-ı Kebir'de bunu görüyoruz. E, Mesnevisi de e, belli bir formata e, göre söylenmemiş e, bir kitaptır. E, Konuları, bölümleri varmış gibi görünse, başlıkları varmış gibi görünse de aslında e, birbirini takip etmeyen bazen e, bölümlerden oluşur. E, Günlük hayat gibi düşünün. Yani siz bir gününüzü göz önüne getirin. Birbiriyle bağlantılı olmayan şeyler yaparsınız. Yani bir şey gerekir, onu yaparsınız. Başka bir şey olur, o anda onu yaparsınız. Mesnevi böyle bir şey ama karman çorman bir şey değil sonuçta. Gene bir kendi içinde o düzensizlik içerisinde bir düzen vardır. O açıdan büyük bir şairdir. Özellikle de Divan-ı Kebir açısından baktığımızda şiirde ilk dört beş şairden birisidir yani o dönem açısından.
Sağ olun hocam.
Şunu da söyleyeyim belki, yani Türk şiirinin de aslında kurucusudur diyebiliriz. Yani Türkçe söylemese bile yani Anadolu'daki edebiyatın açılmasında, gelişmesinde çok büyük rolü vardır. Yani o bir tohum ekmiştir. O Türkçe olarak yeşermiştir. Yani Farsça ekmiş, Türkçe bitmiş. Yani bu tabii benim uzmanlık alanım değil. Yani doğrudan çok fazla bir şey söylemeyeceğim ama şöyle söyleyelim. Tabii Mevlana zamanında da bir e, kurumsal taraf vardı. Yani yavaş yavaş oluşan bir şey vardı. Mevlana'nın çevresinde insanlar vardı. Hep etkili insanlar. E, ve Mevlana kendini her zaman e, yanda tuttu. Yani bir merkeze almadan hareket etti. Birilerini işaret etti. Mesela bu kendi arkadaşları Selahattin Zerkup, öğrencisi ve arkadaşı olan Hüsamettin Çelebi, bunları hep işaret etti. Onları gençlere ve müritlere Mürşit olarak, yol gösterici olarak tavsiye etti. Kendisi aslında gene tabii merkezdeydi. Kendini öyle görmese de. E, vefatından sonra da bu bir süre böyle devam etti. Daha sonra tabii yavaş yavaş e, kurumsallaşma başladı. Mevlana'nın oğlu Sultan Veled e, bu Mevleviliğin kurucusu olarak kabul edilir. Tabii belki doğrudan onun şeyi değildir ama ve onun torunu Ulu Arif Çelebi, özellikle Ulu Arif Çelebi zamanında e, Mevlevilik yaygınlaşan, kurumsallaşan bir yapıya büründü. Çeşitli şehirlerde Mevlevi hanelerin açılması, e, oralarda e, halifelerin tayin edilmesi, e, Sultan Veled'le birlikte başlasa da Ulu Arif Çelebi döneminde daha da yaygınlaştı ve böyle devam etti ve Mevlevilik Osmanlı döneminde de devletin merkezine kadar, İstanbul'a kadar yaygınlık kazandı ve İstanbul'da çok büyük bir temel ortaya çıktı. Padişahları da etkileyen bir yapı ortaya çıktı. Biraz da elit bir tarafı oldu Mevleviliğin her zaman tarih boyunca. Diğer Sufi geleneklerden farklı olarak daha kalburüstü bir görünümü oldu. Ama dediğim gibi Mevlana zamanında böyle bir kurumsal yapı henüz yoktu. Evet, yani Mevlana'nın eserlerinde musiki çok ön planda. Yani bazıları şey söylüyor, işte şiire musikiyi tercih etmiştir. Böyle değil tabii yani ama musiki önemli bir yer tutuyor. Daha doğrusu bir figür gibi. Yani o anlatılarında müzik bir şey gerçeklik olarak yer alıyor. İşte bazen böyle şarkı söyleyen birinin hikayesi anlatılıyor, esprili şeyleri de var. Ama öbür taraftan da bazı ne diyelim metaforlar, istiarelerde de e, müzik aletlerini işte ney, def, çenk e, gibi e, aletleri e, zikrediyor. İşte çengin kulağını bükmek tarzında mesela işte ondan sonra defi dövmek, işte tokatlamak şeklinde, neye üflemek veya işte e, kendini neye benzettiği zaman işte sevgiliyle buluşup sevgilinin e, dudaklarına yerleştiği zaman işte konuşmaya başlayacak. Yani o ilahi şeyi de e, ilhamı da yansıtan bir şey. E, Mevlevilikte Belki ney o kadar ön planda olarak başlamıyor yani e, ilk şeylerde. E, evet, yani rebap mesela ön planda, mesela şeylerde, sema meclislerinde, zikir şeylerinde e, böyle başlıyor. Afganistan'da da bugün hala o tür şeyler var. Yani Mevlevi geleneğine yaklaşmaya çalışan ve bunu rebapla e, yapan, ney orada merkezde değil ama daha sonra tabii Anadolu'daki Mevlevilikte ney baş köşeye yerleşiyor, merkeze yerleşiyor. Bunun ötesinde şunu söylemek lazım. Ee, Anadolu'da veya Osmanlı coğrafyası diyelim, çok da Anadolu değil yani büyük bir coğrafya. Musikinin şekillenmesinde Mevlevilerin çok büyük rolü var. Büyük musiki şinasların e, önemli bir kısmı Mevlevi. Bir ayin tabiri e, böylece ortaya çıkıyor. Mevlevi ayinlerin için bestelenmiş e, büyük müzik eserleri var. Şaheserler bunlar. Yani batıdaki senfoniler e, gibi aslında önemli eserler. Fakat tek e, olumsuz tarafı bizim açımızdan kayıtlarının bugüne sağlıklı bir şekilde ulaşmaması. Yani işte bir nota sistemiyle ilgili e, çalışmaların olmayışından dolayı. Fakat büyük bir e, musiki müktesebatı var. Bunun önemli bir bölümü Mevlevilerden kaynaklanıyor ve bu Cumhuriyet dönemine kadar da böyle devam etmiş. Büyük işte dede efendiler, dede kelimesi de zaten Mevlevilikle alakalı olduğunu gösteriyor. Ee, İsmail Dede Efendi, e, Itri mesela bunlar hep Mevleviler e, sonuçta. Bunların büyük tesiriyle e, Türk musikisi şekilleniyor. E, dolayısıyla Mevleviliği musikide e, merkeze almak e, doğru bir yaklaşım olur diye düşünüyorum. Yani tabii çok genel bir soru, geniş bir soru. Mevlana insana tabii ki e, izzet sahibi, eşrefi mahlukat olmasından dolayı, yani yaratılmışların en şereflisi e, olmasından dolayı bir izzet sahibi varlık, özgüveni olan, kendini ucuza satmaması gereken bir varlık olarak görüyor. Ve insanın tabii ki bunu ruhuyla e, birlikte düşünerek yapması gerektiğini, yani bedene, e, nefsin isteklerine ve dünya ihtiyaçlarına hizmet ederek bunun sağlanamayacağını Öncelikli olarak ruhun beslenmesi gerektiğini e, ve bu şekilde de izzetli, onurlu bugünkü tabirle bir şahıs e, teşekkül etmesi gerektiğini e, vurguluyor her defasında. Kendini e, küçük görmemesi gerektiğini, yani bir hiçlik e, metaforu vardır ama e, Sufilikte, Mevlana'da da bu vardır, kendini hiç görme. E, o yaratıcı karşısındaki şeydir. Ama dünyadaki konumu açısından bir halife olarak, yeryüzünün halifesi olma, ona aday olma açısından insanın e, her zaman e, kendini özgüvenli, izzeti nefis sahibi olarak yüksekte konumlandırması gerektiğini bize öğütlüyor. Yani eserlerinde bunu çok rahat görüyoruz. Mesela Mecalisi Seba'da bir damla metaforu vardır. Yani bir damlanın denize ulaşmak için bir çabasından bahseder. E, tabii o damla insandır aslında. İnsan bir e, kan damlasıdır belki veya işte bir e, şeydir, nutfedir, o bir damladır. Onu e, göz önüne almak gerekir. Fakat şöyle der sonra, yani bir damla bile bu kadar çaba gösterirken insanın çaba göstermemesi çok büyük bir gaflet. Yani bunu bize kazandırır. Bir üst bakış elde etmemizi sağlar. Dolayısıyla Mevlana aslında birey yetiştiren bir öğretmen. Yani birey üzerine çalışan, bireyi donanımlı, özgüvenli, izzeti nefis sahibi yapan ve sonuçta da toplumu bu şekilde şekillendirmeye, dönüştürmeye çalışan bir düşünür, bir arif olarak Mevlana'yı görmek gerekir. Yani Mesnevi ad üzerine Mesnevi bir e, hem e, nazım şekli adı hem bir tür adı olarak da bazen kabul ediliyor. E, nazım şekli adı olduğu zaman e, ikili birimlerden oluşuyor. İki mısralık e, ve kafiyelenişi açısından mısraların kafiyeli kendi arasında ve uzun şiirler söylemeye, yazmaya müsait bir e, nazım şekli olarak karşımıza çıkıyor. O yüzden de işte tarih kitabı bile yazılabiliyor veya bir e, dil öğretimi kitabı Mesnevi formatında yazılabiliyor. Mesnevi genel bir isim. Mevlana'nın e, eserlerinde böyle bir şey var. Mevlana'nın kendisine de yani isim verirken e, cins ismi, tür ismini özel isim haline getirme eğilimi var veya sonradan böyle şekillendi. Mesela Mesnevi her eser için olabilecekken Mevlana'nın eserini anlıyoruz biz şimdi.
Onun tam adı tabii Mesnevi Manevi, Manevi Mesnevi. Ee, mesela divanı da e, gazel ağırlıklı, gazel, kaside, rubai var. Divanı Kebir, büyük divan. Yani gene cins isim. Mevlana'nın ismi de cins isim. Yani Mevlana dediğimiz zaman e, özellikle Hindistan coğrafyasında, Afganistan, Pakistan, buraların hepsi Hindistan coğrafyası. E, Hindistan coğrafyasında Mevlana bir ünvan, yani beyefendi demek yani neredeyse, yani herkesin isminin başına bir Mevlana getirilir. E, o, o da cins isimken özel isim haline getirilir. Mevlana e, Mesnevisini biçim olarak böyle e, söyleyebiliriz. Tek kalıptır yani Mesnevi tarzında e, iki mısra kendi arasında kafiyeli böyle sonuna kadar devam eder. Kafiye sorunu olmaz o yüzden. Hikayeler tabii e, kendiliğinden gelişen hikayeler vardır. Konu konuyu açar, e, yarım kalır, başka bir konuya girilir, ondan sonra başka bir şey olur. E, yerine göre bazen o anda çağrışım yapar, bir kelimeden çağrışım yapar, Mevlana bir hikaye anlatır. Bunların genellikle eski e, kaynaklardan gelen hikayeler olduğunu görüyoruz. Bazılarında orijinal, yani Mevlana'dan önce görmediğimiz hikayeler de olabiliyor. Bunları belli bir amaca yönelik olarak anlatıyor. Ee, bazen de böyle bir çağrışımla, e, anekdot olarak anlatıyor. Orada amaç e, bir özü kavratmak. Yani bir konuyu anlatırken o hikayeyle onu daha e, etkili hale getirmek. Bazen şöyle diyor, yani e, bu hikayeler bir yem gibidir. Kuşları çekmeye yarayan yemler gibi. Yani ben onlarla insanların ilgisini, dikkatini çekmiş oluyorum ve daha sonra da oradan bir hisse, bir kıssadan hisse almak için onu sağlıyorum diye böyle söyler. <clears throat> Tür olarak Mesnevi türü tabii Mevlana'dan sonra bizde şiirde Mesnevi deyince böyle uzun soluklu hikayeler aklımıza gelmeye başladı. Daha öncesi de var tabii, Mevlana'dan önce Nizami var mesela. Mesnevi ayrıca bir tür olarak, edebi bir tür olarak da, manzum hikayecilik olarak da karşımıza çıkıyor.
Çok önemli bir soru, zor bir soru bir açıdan baktığımızda. E, tabii Mevlana'nın kalıcılığı, yani bu kadar uzun yüzyıllar boyunca ilgi odağı olması ayrı bir konu. Yani çok büyük isimler var, çok büyük e, alimlerimiz var. Ama onları bu kadar merkeze alamıyoruz. Burada tabii söz konusu olan şey dil. Dille ilgili bir e, avantajı var Mevlana'nın. Yani dil derken kullandığı anlatım tarzı, e, olayları yalın ifade edebilmesi, bunların hepsi şiirle ifade etmesi. Başkaları da şiirle ifade ediyor ama bu kadar etkili olmuyor. Dediğim gibi doğallığı, e, hayatın içerisinde oluşması eserlerin onu etkili hale getiriyor ve herkesin baktığı zaman bir şey elde edebileceği malzeme var. Yani herkes bir şey bulabiliyor, herkes bir yarar elde edebiliyor. O yüzden dünyanın her yerinde, her kesimden insanın, her eğitim düzeyinden insanın alacağı bir şeyler olabiliyor. Bir cümle bile alsa onun için kar olabiliyor. Bu yüzden ilgi odağı. İlgi odağı olunca da onunla ilgili bir planlama gibi hususlar devreye girebiliyor. Yani madem bu kadar ilgi görüyor, o zaman ben bunu tabir caizse pazarlayayım mantığı ortaya çıkabiliyor. Ee, günümüzde çok karşılaşıyoruz değil mi? Haberlerde falan oluyor. Çok önemli bir konu olduğu zaman onun sahtekarları da çıkıyor. Şimdi mesela e, bir diyelim ürün çıkıyor, onun farklı bir şeyi çıkıyor. Şimdi sanal alışveriş çıktı, onun sahtekarları çıkabiliyor. Yani burada da Mevlana'ya gösterilen ilgi, ondan elde edilen faydalar göz önüne alınarak bazı insanlar bunu kendilerine mal etmek, kendi dünyalarını, kendi bakış açılarını söyletmek için kullanabiliyorlar. Dünyada yaygınlaşmasının sebeplerinden birisi belki budur ama asıl sebep dediğim gibi herkesin onda bir şey bulabilmesi. Yani bütün eseri okumak şart değil. Bir kısmını görünce insan ondan etkileniyor, bir şey alıyor. Halbuki farklı kesimlerle ilgili söylediği çok eleştirel şeyler var. Yani mesela diyelim bir Hristiyanlıkla ilgili bazı şeyleri var. Farklı insanlarla ilgili. Onlar caydırıcı olmuyor. Yani Mevlana'nın o dilinin yalınlığı ama aynı zamanda zenginliği bunun önüne geçiyor. Yoksa işte farklı değerlendirmeleri de olabiliyor bazen. Çok hoşgörülü olmayan yaklaşımları da olabiliyor. Bunlar göz ardı edilebiliyor. Yani bunu tolere ediyor Mevlana. Bu şekilde bir yaygınlık var. Bu yaygınlıktan dolayı da Kötü sunumlar, yanlış sunumlar da karşımıza çıkıyor. Bunun önüne geçmek çok kolay değil. Yani e, tabii bizim yapmamız gereken Mevlana'yı anlamak için çaba göstermemiz. Yani bununla ilgili çalışmamız. Ama biz de bazen bunu bir e, tanıtım meta olarak kullanmaya çalışıyoruz. Yani hem toplumsal olarak hem devlet olarak da bazen bunu yapıyoruz. Yani ondan bir yarar elde etme, insanları bir araya gelip getirip mesajımızı söylemeye çalışıyoruz. Bunlar her zaman olacaktır. Yani bunun önüne geçmek o kadar kolay değil. Bu çok verimli bir kaynak olduğu için her yerde kullanılabiliyor. Mesela işte bazı ülkeler şimdi Mevlana'yı bir şekilde kendine mal etmeye çalışıyor. Türkiye kendine mal ederken İran kendine mal ediyor. Afganistan, bu sefer Tacikistan. Çünkü herkes bir şey buluyor ve gerçek tarafı da var. Veya işte Arap ülkeleri de belki devreye girebilirler. Bazı kökeniyle ilgili Hazreti Ebu Bekir'den gelmesi falan. Bu tür şeyler olacaktır. Bize düşen aslında onun eserlerinin doğru metinlerini ulaşılabilir hale getirmek. Yani kitaplarının basımını, şerhlerinin basımını yapmak, kütüphanelerde bunların ulaşılabilir olarak bulunmasını sağlamak. Bunu bile henüz yapabilmiş değiliz. Yani Mevlana'nın eserlerinin basımları var. E, orijinallerinin basımları tam olarak yok mesela Türkiye'de, Farsça olduğu için. Ama tercümeleri var en azından. Fakat bunlarla ilgili yazılmış şerhler ne yazık ki ulaşılabilir durumda değil. Yani eski e, harfleriyle duruyor. Osmanlı Türkçesi basımları var veya el yazması eserler var. Bunların e, ulaşılabilir, araştırmacılara en azından rahat e, ulaşılabilir hale getirilmesi gerekiyor. Önce onu anlamaya çalışmak eserler üzerinde. Ondan sonra e, yanlış anlamalar, yanlış e, tanıtımlar varsa ondan sonra onlarla mücadele etmek ikinci planda kalıyor diye düşünüyorum.